Cabir İbni Abdillah radıyallahu anh şöyle dedi. Selime oğulları oymağa, Mescid-i Nebevi'nin yakınına taşınmak istediler. Durum Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ulaşınca onlara, duyduğuma göre mescidin yakınına göç etmek istiyormuşsunuz, öyle mi? Diye sordu. Onlar, evet ya Resulallah, buna gerçekten niyet ettik dediler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ey Selime oğulları, yerinizde kalın ki adımlarınızın sevabı yazılsın. Yerinizde kalın ki adımlarınızın sevabı yazılsın buyurdu. Bir başka rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her adım karşılığında size bir derece vardır buyurmuştur. Buhari bu hadisi Enes bin Malik'ten bu manaya gelecek şekilde rivayet etmiştir. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadisi şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Sarf edilen emek ve güç ölçüsünde amellerden sevap ve ecir alınır. 2. Uzak mesafelerden de olsa cemaat ve camilere devama gayret edilmelidir. Zira bu maksatla atılacak her adım başlı başına bir hayırdır. 3. Mescitlere yakın oturmak müstehaptır. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şerifin mucibince amel etmeyi nasip eylesin. Amin.